Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Öğretmenim göndermiş. Çok güzel bir deney. Sonunda.
Annem ben çok merak ediyorum. Bakalım sonucunu ne göreceğiz sizinle beraber. Onu da videosunu çekebiliriz umarım.
Evet, 5 gün boyunca bekleyeceğiz.
Evet.
Sonra şimdi başlayalım.
Ben de şöyle bir kağıt yaptım. Günleri böyle yuvarlak içine yapacağım. Şöyle 5'e kadar yaptım. Günleri işaretleyeceğim.
Evet, şimdi o zaman deneyimize başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım anne.
Başla anneciğim.
Tamam.
İlk önce biz böyle yumurtalarımızı koymuştuk.
Evet.
Şimdi üstüne sirke koyacağız.
Bekleyin önce. Ne yaptığını söyleyin.
Tamam.
Boş bir kavanoza bir adet yumurta koydunuz.
Evet,
Evet.
Boş.
koydunuz.
Sonunda çok güzel bir şey çıkacak.
Sonra çok güzel bir şey çıkacak. Sirkemizi koyuyoruz. Sonra 5 gün boyunca bekliyoruz arkadaşlar.
Dökülüyor.
Sonra böyle top oluyormuş. Hiç kırmadan bir tane top oluyor.
Zıplayan bir yumurta.
Zıplayan bir top oluyor. Evet, yani top oluyormuş.
İstediğimiz kadar kullanabiliyormuşuz.
Sanırım, bilmiyorum, bakacağız.
Kabukları böyle soyuluyormuş. Sonra yumurta bir top oluyormuş.
<laughs> Yumurta.
Zıplayan bir yumurta topumuz olacak.
Evet.
Evet. Lan başlayalım. Ay ay.
Normalde elma sirkesi olması gerekiyordu. Biz üzüm sirkesi olduğu için üzüm sirkesi koyduk.
Ama
Ama arkadaşlarımızdan eğer elma sirkesi varsa onlar elma sirkesi koysun.
Evet. Evet. Siz de yapabilirsiniz bizimle beraber.
Çünkü deneyde öyle yazıyor. Ve 5 gün boyunca her gün kontrol edeceğiz.
Evet.
O zaman başlayalım.
Başlayın anneciğim.
Tamam.
Şimdi ilk önce böyle bardaklarımızda sirke var.
Dökelim.
Evet. Arkadaşlar şimdi kapatalım mı?
Güzel oldu.
Üzerine sıkıca kapatın, evet.
Ama benim tam kapanmıyor. Öylesine kapanıyor.
Ben kapattım. Ben kapattım.
Yardım edeyim mi?
Ben kapattım. Ben kapattım.
Dur ver bakayım.
Hayır, kağıt ıslandı.
Şu.
Evet, tam kapanmamış bu da.
Evet.
Kalktığımda bir gün işaret.
Şimdi gösterelim mi arkadaşlarımıza?
Evet.
Evet, şöyle.
Şöyle baloncuklar oluşacakmış, onu da gösterelim.
Şöyle.
Evet, olmuş baloncuklar bile.
Bir dakika. Bir dakika, öbür tarafını çevirelim. Şöyle baloncuklar olmuş.
Aynen, bakın.
Benimkinde de öyle.
Küçük küçük baloncuklarımız var.
Ama arkadaşlar biz videodan önce denemiştik. Soyulmaya başlamıştı bile.
<laughs> Yumurta. Zıplayan yumurta. 5 gün sonra zıplayan bir yumurta.
Bu arada annem saçlarını maviye boyattı.
Galiba bu sihir. Sihir galiba bu.
Şöyle.
Evet.
Kameradan tam belli olmuyor.
Şu an ışıktan evet, ama saçlarım zaten şu an çok bakımsız ama olsun, gösterelim.
Çünkü banyo.
Mavişe boyadım saçlarımı, evet.
Evet. Mavi bir.
Bizim kızlar çok seviyor maviyi, moru. Ben de mavi yaptım. Evet. Ay, kameramız düşüyor.
Hayır. 15 kalmış.
Tamam, ne yapıyormuşuz şimdi? Her gün size rapor vereceğiz. Bir beşer dakika, beşer dakika herhalde şeyler videolarımız olacak. Her akşam raporlayacağız. Ebru öğretmenimiz
Kaç aydır çekmiyoruz? Ebru Çokrak.
istediği Ebru Çokrak, aynen, Bursa Can Aynen İlköğretim Okulu. İlkokul pardon.
Ne yapıyorsun? Yapma.
<laughs> Sevindirik oluyor anneciğim, bir şey oldu yok.
Aa, kız benim nerede dişin çıktı. Babam bir çekti, ben de bir ağladım, bir ağladım, bir ağladım.
Neyse, biz epeydir video çekmiyoruz.
Ne alalım, ne alalım, ne alalım, ne alalım.
Şaka.
Şaka mı, ben gerçekten diyorum.
Çok ağlamadın canım. Alışıksınız artık. Dişlerinizin hepsi çıktığı için. O zaman ne yapıyoruz?
Benim daha üst dişlerim var.
Herkese iyi geceler diliyoruz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yarın akşam görüşmek dileğiyle.
Evet, yarın akşam bir daha video çekeceğiz.
Evet.
Bakalım ne olacak.
Son bakalım bir daha.
Aa, köpükler çıkmış.
Kabarcıklarımız. Aa, hakikaten köpürdü ve beyaz bir şey oluştu. Tortu oluştu. Aa, erimeye mi başladı acaba?
Erimeye başlamış.
Dersin. Sanırım bence de erimeye başladı. Hadi bakalım. Görüşmek dileğiyle.
Yarın ben birinci gün işaretledim. Görüşürüz. Sizi öpüyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.